Ee, Herkese merhaba e, diliyorum. Bugün sizlere jurnal temasında e, bannerlar nereden yükleniyor, nasıl yükleniyor, e, ölçüleri nasıl ayarlanıyor onları göstereceğim size. Gördüğünüz gibi e, ekranda şu an bir tane slider, yanında e, üç tane banner var. Bir tanesi e, sekiz yüz altmış beş altı yüz seksen beş, diğerleri iki tanesi küçük dört yüz yirmi üçe e, üç yüz otuz sekiz. Aşağıda da e, üçerli banner var. Bunların hepsine resim ekleyeceğiz. E, şimdi admin paneline geliyoruz. Geçenki at-, anlattığım videoda e, menü eklemeyi anlatmıştım. E, menüden altındaki ilgilendiren kısımda e, size göstereceğim, yani e, o kısım nereye bağlı. Mesela footer kısmı burası oluyor. Footer kısmından yukarıdakiler e, admin paneline geliyoruz. Journal tema. Layout'a geliyoruz. Layout kısmı. Burada home yazıyor. Home kısmı slider'dan başlar. Footer'a kadar, e, footer'a hitap ediyor. Yani oranın şeyini, e, fabrikası orası diyelim yani. Layout kısmı. Layout home. Şimdi Layout Home'a girdik. Bir daha gireyim, bir göstereyim size. Layout Home'a girdik. Mesela burada önümüze bir tablo gibi bir şey çıkıyor. Şunu sileyim. Kafa karıştırmasın. Şunu da sileyim hatta. Heh. Şimdi burada, e, tablo gibi bir şey çıkıyor. Aslında bu şöyle siteye bakarsanız, mesela kendi sitenizi düşünün. Burada ne olmuş? Sol tarafta bir slider eklemiş. E, sağ tarafta bir banner. Yani burada iki yan yana iki tane bir modül var çalışan. Burada slider yanında iki tane modül. Sonra alt kısma geliyoruz. Burada da iki tane çalışan bir modül var. Kare şeklinde düşünün. Mesela bir, iki, üç. bir, iki, üç. Burada hangisi oluyor? Mesela sol banner, orta sağ banner yazmışız. Yani bunun ismini e, de, siz de değiştirebilirsiniz. Biz genellikle kurulum yaptığımızda değiştiriyoruz. Müşteri karıştırmasın, daha iyi anlasın, daha iyi çabuk yapsın, yorulmasın, şey yapmasın diye. Şimdi biz şu an slider'ın resmini değiştirelim hemen. Ee, şimdi ben sizin kafanız karışmasın diye şöyle bir şey yapayım. Bunlar e, öncekiler.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yaptık. Mesela e, aynı boyutta bir tane slider yaptınız. Burada da modül açmak istiyorsunuz. Mesela üç dört tane ekleyeceksiniz atıyorum. Şimdi bunun için bir tane eklemeniz yeterli ya da bir tane eklemiş vardır illa ki size ölçüsü verilmiştir e, kurul, kurulan kişi tarafından kuran e, sistemi. Buradan e, sildiğiniz takdirde hepsini e, mesela diğerleri e, şey geldi, değişik geldi ya da şey oldu, aynısını istiyorsunuz. Mesela burada beğendiğiniz e, kısım ya da size şöyle anlatayım. Mesela burada bir tane slider vardır. Bir siz buraya ikinci, üçüncü koymak istiyorsunuz. Bunun için buradan kopyala yapıyorsunuz. Buraya aynısı e, geliyor bir tane de. Sadece bunun resmini ve ismini değiştirmeniz yeterlidir. Biz ne yapacağız buna? iki yazalım. Buradan slider birden ürüne e, banner ekleyelim. Şuradan e, ben banner yapalım, yazalım. Bannerları yükle. Ben burada e, örnek resim diye açmıştım ama. Tamam. Şimdi bunların hepsini atalım. Hepsini ben göstereceğim size. Burada e, slider da yükleyeceğimiz e, o gelmemiş. Onu bir daha yükleyelim. O ya da ben indirmemişim, pardon. Hemen indirelim onu. Şu an indirdim ikisini de. Bunları yüklüyorum buraya. Yükledim. Şimdi slider resimlere iki tane yükledim. Slider bir, slider iki. Burada e, bire bunu ekleyelim. Buradan basıyorsunuz. Böyle ekleniyor. Sonra ikinci slider seçiyoruz. Buradan ikiye ekliyoruz. Buradan ikiye ekledikten sonra buraya kaydete basıyoruz. Mesela atıyorum. Siz slider ikiyi mobilde göstermeyeceksiniz. Ya da hiç mobilde bir slider ben göstermek istemiyorum. Mobilde, mobilim daha hızlı olsun. Direkt ürünler çıksın. İstiyorsanız bunu kaydedin. Böyle.
Ondan sonra slider'ı göstermek istemiyorsanız buradan her e, göstermeyeceğiniz şeyin üzerine modülün e, modül tarzı burada kutucukların içindeki bu gri satırın üstündeki edit yazıyor. Buna tıklayın. Device deyin. Oradan telefon ve tabletten göstermek istemiyorum diyebilirsiniz. Buradan çıkın ve buradan kaydedin. Ve telefonda tablette çıkmayacaktır o. Şimdi biz eklediğimiz slider'a bakalım. Evet, şu an slider'ımız eklendi. iki tane. Şimdi bu yanındaki üç banner'a geçeceğim. Gene geliyoruz. Ben size baştan göstereyim. Journal, Layout, Home. Na, ne, ne demiştik? Sağdaki banner'lar ekleyeceğiz. üç tane. Burada da önümüzdeki tabloda da sağ tarafta oluyor. Şimdi buna tıklıyoruz. Sonra bu üstteki uzun, alttaki iki tane kısa. Yani buradan da şimdi şu tabloya bakarak da e, kolayca erişebilirsiniz her yere. Mesela bakın bu uzun, bu ikisi kısa. Üsttekine tıklayalım. Banner'a gelelim. Buraya tıklayalım. Banner. Buraya hangi banner ekleyelim? Bunu ekleyelim. Mesela e, biz buna ekstra bir yazı ekliyoruz. Mesela ne ekleyelim? Ee, e, fırsatı kaçırma. Kaydettik. Alttaki iki banner ekliyorum şu an. Şu an bunu yenileyim, bir göstereyim size üsttekini. Bakın, fırsatı kaçırma diye. Bunun rengi de değiştirebilirsiniz. Fırsatı kaçırma diye üzerinde e, overlay oluştu. Hover oluştu yani. Şimdi e, alttaki iki banner'ı değiştirelim. Alttaki iki banner'ın bir soldakine tıklıyoruz. Banner'lar. Banner seç. Buraya e, siyah sneaker ayakkabı. Buraya mesela erkek erkek s sneaker hemen incele. Mesela kaydediyoruz. Sağdaki banner'a geliyoruz. Banner'ları seçiyoruz. Buna be-, resim seçmeye tıklıyoruz. Ve beyaz sneaker, bayan sneaker hemen incele.
Ha, bunlara e, link vermeyi de göstereyim ben size. Mesela e, bunu kapatalım. Mesela bunu bayan ayakkabısı açmadığımız için ürün olarak ya da kategori olarak ben erkeğe gideceğim direkt. Erkeğe tıklıyoruz. Buradan e, link diyor. Linkten kategoriye gitmesini istiyoruz. Buradan e, erkek spor ayakkabıyı seçiyorsunuz. Ya da neyi seçmek istiyorsunuz? O, o anda ne açtıysanız. Bu baş elma da olabilir, armut da olabilir. Yani hangisini seçmek isterseniz size bağlı. Şimdi bunu kaydettik. Burayı da kaydedelim. Şimdi sağdaki bannerlar tamam olması lazım. Evet, bakın şu an erkek sneaker hemen incele, bayan sneaker hemen incele. Erkek sneaker'a tıklıyoruz. Kategori geliyor. Erkek spor ayakkabı. Şimdi alt bannerlara geçiyoruz şu an. Ben de bayağı banner eklemişim ya. Ee, şimdi tekrar giriyorum. Journal, Layout, Home. Ne demiştik? Ee, önümüze tablo açıldı. Ee, biz üst kısmı ekledik. Şurayla bir işimiz kalmadı artık. Birinci kısım tamam. İkinci kısım. Bu birinci kısım, şu üçlü grup. Bu yani e, ikinci kısım böyle altılı, yani grup olarak, ikili grup olarak ikinci kısma geçtik. Sağ ve sol. Şimdi sol tarafı ekleyelim. Dediğim gibi gene, gene üstü uzun tarafı, yani şu taraf. Alt iki kısa. Hemen üst tarafı ekleyelim. Ee, banner. Resim ekle. Mesela e, şöyle markalar belirten bir resim ekledik. En iyi markalar burada. Ee, buna da marka linki e, vermeniz olmaz. Çünkü tek marka içermiyor. Buna da tüm ürünler e, götürebilirsiniz. Atıyorum tüm kategoriler ya da e, ana bir tane kategori açarsınız. Onlara e, link verdirebilirsiniz. Ya da nereye verdirmek istiyorsanız tek ürüne de verdirebilirsiniz. Tek markaya da verdirebilirsiniz. Yani nasıl banner koyacaksanız. Atıyorum ben markaya verdireceğim şimdi. Marka Nike açmıştık.
Nike. Buradan e, Manufacturer'a tıklıyoruz. Seçiyoruz. E, ondan sonra Nike'ı buradan önceki açtığımız markalardan Nike'ı seçiyoruz. Ve kaydete basıyoruz. Sonra alttaki iki tane banner'ı, yani şunlar. Buna da tıklıyoruz. Banner, resim ekle. Banner. Mesela ne ekleyelim? Bunu ekleyelim. Kaydet. Sağ taraf. Banner. Aç. Kaydet. Böyle seçelim, bunu seçelim. Erkek erkeğe gitsin. Diğer tarafta bayanlar ekleriz. Kaydet. Bunu da kaydedelim. Ne oldu şimdi? Sol taraf gelmiş olması gerekiyor. Bak, sol taraf geldi. En iyi markalar burada. Hemen alışverişe başla diye önceden yazmışız zaten. Buraya ne atamıştık? Marka atamıştık. Nike markası. Hemen çıktı. Şimdi sağ taraftaki bannerlara ekleyelim. Sağ taraftaki banner'ı açıyoruz. Gene üst kısım, alt iki kısım aynı şekilde. Buradan e, banner seçiyoruz. Resim seç. Burada bir bebek banner'ımız var, onu koyalım. Atıyorum buraya e, şey eklemeyecek istemiyorsunuz. Mesela benimki böyle olmasın, ben istemiyorum yani. Gerek yok. Burada zaten yazıyor. Aşağıda yazmanın ne mantığı var gibisinden diyorsanız, onun için buraya yazı eklemeseniz orada çıkmaz. Yani şimdi e, banner'ımızı ekledik. Kaydediyoruz. Altta banner ekleyelim. Buradan banner'ı seçiyoruz. Bayan. Kaydet. Banner'ı seçiyoruz yine. Burada iki tane aynı resim eklemişiz sanırım. Neyse bir tane e, ya da ikisi de bu olsun, ne fark edecek. Kaydediyoruz. Bunu da kaydettik. Ondan sonra yeniliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi bütün bannerlar geldi. Ee, Slider'a da dediğim gibi slider'a link eklemeyi de göstereyim. O da aynı şekilde. Slider ne taraftaydı? En başta sol tarafta. Yani e, bu tabloya göre bakarsanız sitenin yapısına göre bu tablodan istediğiniz yeri bulabilirsiniz. Sadece dediğim gibi menü altı layout home kısmında te-, yani bu layout'tan burayı değiştiremezsiniz, bu menü kısmını. Menü kısmını header'dan, e, ayarlarını yapabilirsiniz. Şimdi header kısmına hiç gelmek istemiyorum şu an. Layout'a giriyoruz. Tekrar home. Burada, e, en baştaki slider, soldaki slider'a link vermek istiyoruz mesela. Buradan, e, slide link yazıyor. Bir slider bire tıkladık. Slide link. Buradan kategori seçelim. Ayakkabı. Ana kategoriye gitsin bu. Kaydediyoruz. Geliyoruz, yeniliyoruz. Yeniledik. Bakın şimdi tıkladık. Ana kategoriye gitti. Buraya tıklıyoruz. Kategori açılıyor. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, detaylıca anlatmaya çalıştım. İnan, e, inşallah anlamışsınızdır. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.